Merhaba, ben G C M Yatırım Analisti Kaan Kutsar. Bugün sizlerle birlikte Euro bölgesinden gelen P M I verileri sonrasında e, ons altın, gram altın ve gümüş için e, beklenen verileri özetleyeceğiz ve teknik görünümlere bakacağız. Öncelikle Euro bölgesinden gelen P M I verilerine baktığımızda imalat ve hizmet aktivitesinde, e, yer alan, e, daralma bölgesinde yer alan verilerin arasında bir miktar ayrışmanın oluştuğu bir görünüm söz konusu oldu. İmalat tarafında daralma bölgesinde bir soğuma yaşanırken Euro bölgesinde hizmet tarafında daralma bölgesinde yavaşlamanın daha da derinleştiği bir görünüm söz konusu oldu. Bu durumun etkisi sonrasında Euro dolar paritesi bir sıfır dokuzların üstüne çıktı. Ee, diğer yandan dolar endeksi yüz üç yirmilere doğru kad-, bir geri çekilme gösterdi. E, şu an için faiz oranlarındaki artışın Euro bölgesinde halen hissedildiğine dair görünüm P M I verilerine de yansımış gözüküyor. İngiltere tarafında her iki veride hem imalat hem de hizmet aktivitesi, e, mevcut koşullardan daha iyi koşullara doğru gidildiğini gösterdi. İmalat tarafındaki, e, daralma bölgesinde yer alan verinin, e, daralma bölgesinde soğumaya işaret ettiğini, hizmet tarafında genişleme bölgesindeki verinin bu yükselişi sürdürdüğünü biz gözlemledik. Bu da sterlin için olumlu duruma işaret ederken, e, dolar endeksinin baskılanmasına katkı sundu. Bugünün kalanında A B D'den öncü hizmet ve imalat aktivitesi göstergelerini takip ediyor olacağız. Geçtiğimiz dönem kırk yedi nokta dokuz gelen imalat aktivitesinin kırk yedi nokta altıya doğru yavaşlaması bekleniyor. Daralma bölgesinde yavaşlamanın sürmesi bekleniyor. Hizmet tarafındaysa, hizmet aktivitesi tarafındaysa elli bir nokta dörtlük durumun sabit kalacağı düşünülüyor. İmalat tarafına baktığımızda, e, Ekim ayından bu yana elli seviyesinin altında, elli eşiğin altında devam eden durum da, e, ve bu daralmanın derinleştiği bir durum söz konusu. Bu Amerika'daki, e, büyüme oranının da baskılanmasına yol açıyor bir yandan. Fakat hizmet tarafındaki P M I verisinin elli seviyesi üstünde tutunması, e, buna rağmen, e, imalat aktivitesindeki duruma rağmen büyümenin, e, olumsuz tarafta gelmemesine katkı sunuyor. Tabii son dönemde bu hizmet aktivitesindeki artışların yavaşlaması bekleniyor. Bu durumun gerçekleşip gerçekleşmeyeceğine, gerçekleşmeyeceğine bakıyor olacağız. Hem imalat hem de hizmet aktivitesindeki soğuma emareleri kıymetli metalleri destekleyebilecekken burada bu taraflardan gelecek, e, ısınma durumundaysa, yani hizmet aktivitesinin ellinin üstünde, beklentinin üstünde geçmesi, e, beklentinin üstünde devam etmesi daha doğrusu, imalat tarafında daralmanın yavaşlaması gibi durumlarsa kıymetli metalleri baskılayabilecek, e, gelişme olarak takip edilebilir.
E, son dönemde diğer yandan piyasada beklentiler dalgalanmaya devam ediyor. Özellikle bu ayın sonuna sonunda gerçekleşecek Fed para politikası beyanatına ilişkin beklenti neredeyse e, çok yüksek ihtimalle e, fiyatlara yansımış durumda. Yani çok yüksek ihtimalle fiyatlanıyor. Fed'in halen sabit bırakılması bekleniyor. yüzde doksanların üstünde bir oranda. Fakat Mart ayına ilişkin beklentiler dalgalanmayı sürdürüyor. Bu hafta içerisinde ana beklenti Fed'in para politikasını sabit bırakması yönünde ağırlık kazanmıştı Mart ayına ilişkin toplantıda. Bugün ise e, özellikle Euro bölgesinden gelen veriler sonrasında bu durum tekrar yirmi beş baz puanlık e, faiz indiriminin öne geçmesine olanak tanıdı. Tabii e, bu durum fiyatlamaları ana çerçevede etkilerken P M I verileri sonrasında durumun güncellenip ne ölçüde güncelleneceğine bakıyor olacağız. Buradaki e, Mart ayındaki toplantıya ilişkin Fed'in para politikasında faiz indirimi gerçekleşeceğine yönelik beklentiler artarsa kıymetli metallere pozitif. Bu durum tersi e, şekilde gerçekleşirse, yani sabit bırakma ihtimalleri yeniden yükselişe geçerse kıymetli metaller için negatif bir etki izleyebiliriz. Aynı zamanda son dönemde yine kıymetli metal fiyatlarında etkisini hissettiren Amerika on yıllık hazine tahvil faizinin yükseldiğini gördük. Özellikle e, Ocak ayı ile beraber yüzde dördün üstüne tekrar yerleşen bir durum söz konusu oldu. yüzde dört yirmilere kadar e, yükselen on yıllık getiriler şu an için dört onlara kadar soğuma gösterdi. Özellikle P M I, e, Euro bölgesindeki P M I verileri sonrasında bu soğuma biraz hız kazanmıştı. Yine A B D verileriyle birlikte duruma e, bakıyor olacağız. Bu P M I verilerindeki, Amerika'daki P M I verilerindeki e, durum büyüme oranının yavaşlayacağına yönelik beklentileri doğuruyor. E, Amerika'da büyümenin son çeyrekte yüzde ikiye doğru yavaşlamasına yönelik bir piyasa beklentisi var. Eğer bu durum e, daha da derin tarafta gerçekleşirse yine kıymetli metaller için e, pozitif bir durum ortaya çıkabilir. yüzde ikinin üstündeki oluşabilecek durumlarda şaşırtıcı sürpriz durumdaysa kıymetli metaller için yine negatif bir durum ortaya çıkabilir. Faiz ihtimallerini değiştirmesinden kaynaklı olarak. Diğer tarafta bu haftanın son gününde, Cuma gününde Fed'in takip ettiği enflasyon oranına e, izliyor olacağız. Enerji ve gıda fiyatlarının çıkarıldığı bu e, nispeten çekirdek enflasyon gibi kırpılmış enflasyon göstergesinin e, aylık bazda son iki dönemde yüzde sıfır nokta birde sabit kaldığını gördük ve bu önemli ölçüde piyasaları desteklemişti.
E, son gelecek veriye ilişkin e, Aralık dönemine e, ilişkin verinin ise yüzde sıfır nokta iki oranına yükselmesi bekleniyor. Eğer bu durumun üstünde yüzde sıfır nokta ikinin üzerinde gerçekleşecek bir çekirdek P C E fiyat endeksi değişimi söz konusu olursa yine Fed'in politika faizini beklenenden daha uzun sürede sabit bırakması beklentileri ağırlık kazanabilir ve bu yine kıymetli metalleri negatif tarafta etkileyebilir. Ancak yüzde sıfır nokta ikinin altında gerçekleşebilecek veri durumundaysa, beklentinin altında kalacak veri durumundaysa Fed'in, e, faizi sabit bırakma ihtimalleri yine törpülenen bir görünüme bizi kavuşturabilir. E, dolayısıyla haftanın çarşamba gününün ikinci yarısından itibaren haftanın kalanı aslında çok daha kritik verileri içeriyor ve son dönemdeki değişimlerin daha net bir hale gelmesi için önemli bir dönemden bizi geçiriyor. Buradan teknik görünüme doğru bakacak olursak, bugünkü veriler sonrasında ons altında kısa vadeli karar aşaması olarak izlediğimiz senaryoyu iki bin yirmi bir iki bin otuz bölgesi üstüne çıkılmasıyla birlikte pozitif tarafa çevirdik. Ancak burada şunu hatırlatmak lazım. Ee, hem görece daha kısa hem görece daha uzun olan, e, düşen trend çizgilerin üstünde kalıcılığın, e, e, pekişen görünümün oluşması lazım. Bu pozitifliğin çok daha belirgin hale gelebilmesi için ve hatta görece daha uzun periyotlara yayılabilmesi için. E, bu açıdan iki bin kırk iki bin kırk üç gibi seviyeler izlenebilir. E, halihazırda son dönemdeki sıkışma alanın üstüne atma çabası var ancak kalıcılık göremiyoruz şu ana kadar. E, veriler sonrasında, P M I verileri sonrasında bu durum biraz daha netlik kazanabilir. Ve, e, Cuma günkü, e, veriler, verilerin ardından iki bin kırk seviyesinin altında mıyız, üstünde miyiz buna bakıyor olabiliriz kısa vadeli görünüm açısından. Tabii beklentilerin aksinde oluşacak durumsa, e, metali, kıymetli metali ons altını baskılayabilir. Orta vadeli görünümde ise karar aşaması senaryosunu halen sürdürüyoruz. Çünkü, e, hem izlediğimiz göstergeler yatay hem sıkışma alanı içerisinde dalgalanma var ve aynı zamanda iki bin yirmi seviyesini uzunca bir süredir izliyorduk. Bu seviyenin de kırılamadığı bir görünüm söz konusu en azından şimdiki fiyatlamalara kadar. Dolayısıyla karar aşaması senaryosunu bu çerçevede sürdürüyoruz ve bu izlediğimiz iki bin yirmi iki bin kırk yedi bölgesi dışındaki kalıcılığa odaklanıyor olacağız. Bölgenin altında bu sıkışma alanının alt kısmı fiyatlamaları sınırlandırabilir. Bölgenin üstüne geçilmesi halinde ise iki bin yetmiş sekiz seviyesinin tutumu izlenebilir. E, buradan gram altın tarafına bakacak olursak bin dokuz yüz altmış seviyesini izlemeyi sürdürüyoruz. E, ortalamaların yoğunlaştığı alanda. E, halen bu seviyenin düşüşleri sınırlandırabilmesi, e, gücü sebebiyle kısa vadede pozitif görünüme devam ediyoruz. E, özellikle Yükselişlerin devam etmesi durumunda bin dokuz yüz doksan iki seviyesinin tutumunu izlemekte fayda olabilir. Burası son dönemdeki tarihi zirvenin her ne kadar bin dokuz yüz doksan dört seviyesi üstüne geçse de son dönemdeki tarihi zirvenin ve, e, güncel direnç alanını oluşturduğu için bu seviyenin tutumu etkili olabilir. Olası geri çekilmelerde ise kısa vadeli görünümde bin dokuz yüz ellinin tutumu takip edilebilir. Orta vadede ise yirmi bir periyotluk envelopu izlemeyi sürdürüyoruz. Desteklediği bölge bin dokuz yüz yirmi beş bin dokuz yüz elli bölgesi. Bölge üstünde, e, fiyatlama halen sürdüğü için buradaki görünümde pozitif, pozitifliğini yitirebilmiş değil. Yine benzer bin dokuz yüz doksan iki doksan üç, e, seviyesini de, e, günlük periyotta izliyoruz. bin dokuz yüz doksan üçün üstünde oluşabilecek günlük kapanışlar, e, yükselişleri devam ettirebilir. Aksi halde burası yine bariyer görevi üstlenebilir. Gümüş tarafında ise son dönemlerde ons altına göre bir miktar daha ayrışma söz konusuydu. E, fakat toplaması, e, yukarı yönlü harekette de biraz daha hızlı hareket ettiğini, e, gözlemliyoruz. yirmi iki yirmi altı yirmi iki elli bölgesini takip ediyoruz. Kısa periyotlu düşen trend aynı zamanda izlediğimiz göstergenin desteğini alıyor bölge. Bölgenin üstüne geçilmesiyle birlikte görünüm kısa vadede pozitif. E, fakat bu pozitifliğin kısa vadede pekişebilmesine ve orta vadede de görünümü, e, yukarı yönlü şekilde gerçekleşmesi için düşen trendin üstünde kalıcılığı aramak gerekebilir. Kısa vade açısından yirmi iki seksen dört seviyesi burada takip edilebilir. Orta vadede ise yirmi iki seksen yirmi üç otuz beş bölgesini izlemeyi sürdürüyoruz. Burası hem ortalamaların yoğunlaştığı hem de düşen trendin geçtiği bölge. Eğer bölgenin içerisine doğru bir, e, fiyatlama alanı, fiyatlama oluşursa, bir hareket oluşursa bu durumda karar aşamasına geçilebilir. E, ancak yirmi üç otuz beşin üstünde, e, etkili fiyatlamalar izlersek de gümüşte tekrar toparlanmaların ön planda olduğu bir görünüm söz konusu olabilir. Tabii bu trend çizgisinin kırılması, yukarı yönlü kırılması durumunda da görünümün pozitif tarafa geçme isteğinin biraz daha ön planda olduğunu hatırlatmakta fayda var. Halihazırda yirmi iki sıfır beş yirmi iki altmış bölgesinde, e, gümüş için destek bölgesi olarak takip etmeyi sürdürüyorduk. Şu an için buradan tepki ge-, e, tepki geliyor olması da önemli. Genel olarak benim aktarabileceklerim bunlardı. Herkese başarılı işlemler dilerim.